Covid-19 ile ilgili 2020 ve 2021'de 346 tane yayın görüyoruz literatürde yayınlanan. Sadece 2021'de yayınlanan yayın sayısı 110. Tüm ülkelerin benzer ve eşit sıklıkla yayın verdiğini görüyoruz. Çünkü Covid-19 hepimizin yeni tanıdığı bir aslında canlı. Dolayısıyla hepimiz benzer tecrübeleri birlikte aynı anda yaşıyoruz. Muhtemel Türkiye böyle bir sayıyla giderse gelecekte Çin'den sonra ikinci büyük serileri yayınlayan ülke olacak, öyle görünüyor. Ben tabii demansla daha çok ilgilendiğim için Covid-19'un gelecekte demans üzerine neler yapabileceğini aslında son derece merak ediyorum. Bununla ilgili yayınlara baktığımda Covid-19'la ilgili özellikle zatürre geçiren kişilerin eve çıktıktan sonra demans geliştirme riskleriyle ilgili yapılan bir çalışma gözüme çarptı. Archives of Gerontology dediğimiz oldukça önemli bir derginin çalışması bu. Dergi özellikle demans hastaları içinde Covid geçirenlere bakıp bunlarla ilgili kognitif ya da bilişsel bozulmaya baktıklarında hastalarda çok yüksek bir oranda Covid-19'un ilk günlerinden itibaren %30 oranında demans, yani bellekle ilgili şikayetlerinin son derece arttığını, bozulduğunu saptıyorlar. Dolayısıyla evde aslında hastanıza illa da ateş veya öksürük beklemenize gerek yok. Eğer mevcut tedavi edilen hastalıkta hızlı bir kötüleşme varsa günümüzdeki en olası durum olan Covid-19'u bir gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Covid-19 enfeksiyonunun en fazlası ve sessiz derinden etkilediği kişiler demanslı kişiler. Bunlarla ilgili anlamlı bir kayıt olduğu, bir veri olduğu da artık bilimsel olarak elimizde duruyor.